Basit düşün, basit olsun dediğim bir soruya iki farklı şekilde çözüm yolu göstermeye çalışacağım. Öncelikle fonksiyonlarda sana sayısal değer sorulduğunda işin her zaman çok daha basit. Birinci yolda direkt olarak bana sorulana odaklanırsam, burası f bileşke g'nin tersinde x eşittir x ya. Şimdi ben f altıyı bulmak istiyorsam buranın altı olmasını istiyorum ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hemen geldim f altı eşittir x dedim. O zaman içeridekine baktığımda ne biliyorum ben? G'nin tersinde x'in eşittir altı olduğunu tık diye bir geçişirsem aslında g altının da x olduğunu elde etmiş oldum. E şimdi ben f altı g altıya x dediysem e artık buna yoğunlaşacağım. Geleceğim, ne yapacağım? Bu eşitlikte x gördüğüm yere altı koyacağım tabii ki. Hemen burası dört tane f altı oldu. Eksi otuz altı diyelim eşittir üç tane g altı eksi altı oldu. Şimdi f altı dedi x dedim. G altı dedi x dedim. X'leri bir araya geçirdiğimde al sana x'in otuz altı eksi altı ile otuza eşit olduğunu buldum. Nitekim ben zaten f altıya x dediğim için al sana cevap D şıkkında geldi. Şimdi bu birinci yöntemimde. İlk aklıma gelen hani buna odaklanmaksa eyvallah. Ama şimdi çok daha pratik ve saniyeler içerisinde çözebileceğim bir yöntem. Şimdi yukarıdaki eşitlik eyvallah bana verilmiş ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ama aşağıdakine bakarsan f bileşke g'nin tersinde x eşittir x'tir diyor. E bu ne demek? Bunlar birbirini götürdü, x x'e eşit oldu diyor. Heh, o zaman bunlar birbirini ne zaman götürür? Ancak ve ancak f ile f'nin tersini tık tık birleştirirsem al sana bunlar gider ve elimde birim fonksiyon kalır. Yani ben buradan şunu anlamış oldum. Aslında g'nin tersi dediği f'nin tersiymiş. Heh, madem öyle g'nin tersi f'nin tersine eşitse g fonksiyonum da f'ye eşitmiş. Hemen sorunun üstüne buraya f koyarsam ve f'lileri bir araya geçirsem aslında ben fx'in direkt olarak x kare eksi x olduğunu bulurum. Şimdi soru bana f altıyı soruyorsa otuz altı eksi altı ile al sana cevabı D şıkkında işaretlerim. Saniyeler içerisinde iki çözüm.